T R T'den Özbek gazetecilere medya eğitimi sevgili seyirciler. T R T ve TİKA işbirliğiyle Özbekistan Milli Televizyon ve Radyo Kurumu'nda ve Özbekistan Gazetecilik ve İletişim Üniversitesi'nde medya eğitimi başladı. Şahrukbek Alimov Taşkent'ten karşımızda işte bu eğitim programı ile ilgili ayrıntıları aktaracak.
Evet, Coşkun Özhan, Özbekistan'da ve Türkiye'de Özbekistan-Türkiye ilişkilerinin ilişkin birçok yayın yapıyoruz. Bu sefer de işbirliği medya alanında gerçekleşiyor. T R T'den gelen ekipler burada dediğiniz gibi Özbekistan Milli Televizyon ve Radyo Kurumu'nda ve Gazetecilik İletişim Üniversitesi'nde eş zamanlı olarak iki farklı eğitim programını başlattılar. Bugün açılışı gerçekleştirildi ve Özbekistan'da medya eğitimi ve medyanın bu, bugünkü durumu konuşuldu. Ayrıca Türkiye'nin medya dünyası ve genel olarak T R T'nin tecrübesi ve başarılardan bahsedildi. Eğitim programı beş gün boyunca devam edecek. Esas konular internet gazeteciliği, yeni medya ve dijital medya gibi konularda T R T'nin tecrübesi Özbek meslektaşlarıyla paylaşılacak. Milli Televizyon ve Radyo Kurumu'nda kamu e, televizyon kanallarının önde gelen muhabirleri ve kameramanları katılım sağlıyor ve Gazetecilik Üniversitesi'nde ise özel televizyon kanalları ve e, üniversitenin e, mezun olacak öğrencileri katılım sağlıyor. Toplam kırk seksen kişilik bir ekipten bahsediyoruz. İki farklı grupta kırk'ar grupta öğrenciler ve gazeteciler katılım sağlayacaklar. T R T tarafından bu tür eğitimler başka ülkelerde daha çok yapıldığını söyleyebiliriz. Fakat Özbekistan'da bu bir ilk oldu. Yani T R T ekibi Özbekistan'da medya alanında eğitim programının başlattığı ve bu programlar devam edecek. Farklı bölgelerde, hatta Taşkent'te değil vilayetlerde de devam etmesi gibi planlar var. Bugünkü eğitim programına da sadece Taşkent'te faaliyet yürüten gazeteciler değil, bazı vilayetlerden gelen kameraman ve muhabirler de katılım sağlıyorlar. beş gün boyunca devam edecek bu eğitimler ve eğitim sonrası başarılı gazetecilere ve öğrencilere eğitim sertifikası verilecek. Dediğimiz gibi T R T tarafından bu Özbekistan'da bir ilk program oldu ve bundan sonra devamını dileriz diyerek sözü tekrar size bırakıyoruz.
Evet, dilde, fikirde, işte birlik diyoruz hep. Bu şiar yolumuzu aydınlatıyor. Bilgilerimizi, deneyimlerimizi paylaşmakta boynumuzun borcu. İşte Özbekistan'da T R T eğitimiyle bilgisini, becerisini paylaşmaya devam ediyor sevgili seyirciler.